Hepinize merhaba dostlar. Çok güzel rehber tadında bir video ile karşınızdayım. Peşin olarak söyleyeyim, bu öyle fiyat performans odaklı bir hazır sistem videosu değildir. Videomuzun konusu Radeon RX 9070 XT ile ne tür donanımlar tercih etmelisiniz gibi bir temada ilerleyecek. Yani hangi anakartları tercih etmelisiniz, ne tür işlemcilerle kullanmalısınız, kaç gigabyte RAM ihtiyacı var gibi gibi detayları anlatıyor olacağım. Tabii bir yandan bu sistemi bizlere itopya sağladığı için kendilerine de teşekkür ediyoruz ve açıklamaya da sistemin hazır halinin linkini de ekliyoruz. Şimdi Asus'un Radeon RX 9070 XT ekran kartını aylar öncesinde çıktığı gün, yani lansman gününde incelemiştik. Detaylı bir şekilde kıyaslamalar da yapmıştık. Kartın tekrardan bir özelliklerinden başlayalım. Ben öncesinde bir kıyaslama tablosu hazırlamıştım. Hatta Radeon'un RX 7900 XT özellikleriyle kıyasladım. Burada bazı arkadaşlar eleştirmişti. Abi diğeri daha pahalı, işte daha yüksek belleğe sahip, daha yüksek performanslı bir kartla daha düşük özellikli bir kartı mı kıyasladın dediler ama bunu yapmamdaki sebep neydi? RX 9070 XT'nin 7900 XT'den daha yüksek FPS değerleri sağlamasıydı. Bunu gördüklerinde o yorumu yazdıklarına pişman oldular. Neyse, şimdi kartın özelliklerine baktığımız zaman 9070 XT 16 GB'lık GDDR6 belleklerle geldi. Önceki nesle oranla stream core'lar olsun, bellek band genişliği, bellek veri yolu gibi gibi özellikler biraz kısılmış gibi duruyor. Fakat dikkat ederseniz 7900 XT'ye nazaran base ve boost clock hızlarında %20 ile %70'lik bir artış söz konusu. Ayrıca 7000 serisi Radeon ekran kartlarında PCI Express Gen 4 veri yolu bulunurken yeni 9000 serisinde veri yolu Gen 5'e yükseltildi. Bu sayede Radeon RX 9000 serisi ekran kartlarında ışın izleme ve kare oluşturma performansları da daha da yükseldi arkadaşlar. Tabi burada kullandığımız parçalar önem arz ediyor. Bu sebeple önce anakarttan başlayalım. Ben anlatmadan hemen olayı kavrayanlar yorumlarda belirtebilirler. Şimdi gördüğünüz gibi yanımda Asus'un Prime A620 MK serisi bir anakart var. Yine DDR5 bellek desteğiyle geliyor ve AM5 soket yapısı da olduğundan dolayı güncel tüm Ryzen işlemcileri de kullanabiliyorsunuz. Fakat handikap şu. AMD'nin Radeon 9070 XT ekran kartı PCI Express Gen 5 veri yoluyla gelmişti. Bunu sizlere söylemiştim. Anakarta baktığımız zaman PCI Express Gen 4 desteğine sahip. Yine ekran kartını çalıştırabiliyor. Ondan yana hiçbir sıkıntı yok. Fakat yapılmış olan testlerde ve bizlerin de deneyimlerinden yola çıkarak PCI Express Gen 4 ile Gen 5 veri yolu arasında herhangi bir ekran kartında performans kaybı çok düşük gibi görünebilir. %3, yer yer %5. Oyununa göre bazen %1 bir kayıp olabiliyor. O yüzden benim sizlere önerim 9070 XT gibi bir kart kullanacaksanız muhakkak B650 chipsetli PCI Express Gen 5 veri yoluna sahip anakartlar tercih edin. Ya da paranız varsa X870 gibi anakartlara yönelebilirsiniz arkadaşlar. Biz neden A620 model anakart kullandık? İtopya bana öyle yolladı. Zaten rehber odaklı olacağı için artılarıyla eksileriyle sizlere anlatıyorum. Ne tür donanımlar tercih etmeniz lazım?
Bunları göstermek için güzel bir örnek oluyor bu. Canlı oyun testlerinde de hafiften performans kaybını da görüyor olacaksınız. Sonrasında anakartta zaten DDR5 bellek desteği bulunuyordu. 64 GB kapasiteye varan DDR5 RAM'leri takabiliyorsunuz. Biz o noktada Lexar'ın 32 GB kapasitede 6000 MHz RAM'ini kullandık. Anakartımız 6000 MHz'de çalıştırıyor. Benim önerim tabii ki de bu ekran kartıyla muhakkak en az 32 GB RAM kullanmanız. Ama paranız yoktur, bütçeniz azdır. İlk baş 16 GB takarsınız, sonrasında muhakkak 32 GB'a yükseltin. Geleceğe yönelik uzun vadeli bir sisteme sahip olursunuz. Tabii ki hazır sistem olduğu için de bu içine itopya ne yapmış? Lexar'ın NM710 adında 1 TB kapasitede M.2 SSD'sini eklemiş. Depolama tarafı son kullanıcıya kalan bir tercih oluyor. Yani sen istersen 2 TB, 4 TB alıp kullanabilirsin güzel kardeşim. Geliyoruz ikinci en önemli nokta olan işlemci tercihine. İtopya bana Asus'un Prime A620 MK anakartının yanında Ryzen 5 7600 işlemcisini yolladı. Bu işlemci gayet güzel bir cache belleğe sahip ve 6 çekirdek 12 izlek barındırıyor. Fiyat performans açısından da çoğu kullanıcı tarafından seviliyor zaten. Piyasaya da baktığın zaman 9070 XT ile veya Nvidia'nın RTX 5070 ile fiyat performans oranını korumak adına, yani çok pahalı olmasın diye sistemler 7500F veya 7600 işlemciler kullanılıyor. Ama burada sormamız gereken soru şu: darboğaz var mı? Evet var. Hatta bunu yapmış olduğum kıyaslamalı bir oyun testi var. Orada canlı bir şekilde göreceksiniz. Peki burada nasıl bir işlemci seçmeliyiz? Benim sizlere tavsiyem 9070 XT, hatta RTX 5070 gibi bir kart alıyorsanız eğer minimum 8 çekirdekli işlemcilere yönelin. AMD tarafında ne var? Ryzen 7700X, 9700X gibi işlemciler var. Fakat fiyat unsuru da devreye giriyor biraz. Yani bizler 7500F, 7600 ile toplayabiliyoruz sistemleri. Burada bizi yadırgamayın. Çünkü 7600 işlemciye baktığın zaman Akakçe'de 6000-6500 lira. 9700X işlemciye, 8 çekirdekli bir işlemciye baktığın zaman fiyat 12-13 bin lira. Bunun üstüne bir de PCI Express Gen 5 destekli B650 chipsetli bir anakarta da yöneldiğin zaman ikisini topladığında 12, 13, 14 bin liralık ekstradan bir fiyat artışı söz konusu. Bir maliyet söz konusu diyeyim açıkçası. Herkesin bütçesi de buna yetmiyor. Ben sizlere öneride bulunuyorum. Bütçeniz varsa daha üst seviye 8 çekirdekli işlemciler kullanın. PCI Express Gen 5 destekli anakartlar kullanın. Ama bütçeniz de el vermiyorsa tabii ki de idarelik A620 anakartla, işte Ryzen 5 7600 ile belli bir süre idare edebilirsiniz. Sonuçta 12-13 bin liralık fiyat farkından bahsediyoruz. Bunlar az buz rakamlar değil. Neyse, vakit kaybetmeden oyun testlerine, kıyaslamalı testlere bir geçelim. Çünkü orada AMD'nin FSR 4 teknolojilerinden bahsediyor olacağım. Çünkü AMD'nin FSR 4 teknolojisi artık kare oluşturma noktasında daha kaliteli bir görüntü sağlayabiliyor. FSR 2'de falan görüntülerde bozulma oranı çokça olabiliyordu. Fakat yeni FSR 4'te daha da iyileştirilmiş ve daha güzel bir FPS artışı verebiliyor. Ama dediğim gibi sistemde kullanılan parçaların FPS'e etkisini de belli başlı oyunlarda gördük. Onları da göreceksiniz. İlk oyunum FSR 4 desteğine sahip Black Ops 6 arkadaşlar. Burada zaten Bir benchmark desteği sunuyor oyun bize. Tamamıyla ultra ayarda ve 2K çözünürlükteydi. MSI Afterburner hala Radeon ekran kartlarındaki FPS'i doğru gösteremeyebiliyor. Bu sebepten ötürü bazı oyunlarda AMD'nin kendi göstergesini de kullandım. Baktığınız zaman FSR falan kapalıyken oyun 130-140 FPS'lerde seyrediyor. Fidelity FX Super Resolution yani FSR 4 açıkken 170-180 FPS civarında değerler aldık ki buradaki fark 30-40 FPS, yani çok düşük. Donanımdan anlayanlar bunun sebebini zaten orada göstergeden fark etmişsinizdir. İşlemci kullanımı %80'lere erişiyor ve ekran kartı kullanımı da Black Ops 6'da %85-90'ların üzerine çıkamıyor. Hani ekran kartı 320 wattlık bir güç tüketimlerine de ulaşmış. Bariz bir darboğaz söz konusu hem anakartın PCI Express Gen 5 veri yolu olmamasından hem de 7600 işlemcinin bir nebze de olsa yetersiz kalmasından. Black Ops 6 ekran kartı belleğine de ihtiyaç duyuyor. Bu yüzden PCI Express veri yolu çok önem arz ediyor. Sonuç kısmına geldiğimizde ultra ayarlarda 161 FPS, FSR açıkken ise 182 FPS. Yani buradaki fark 21 FPS gibi görünüyor. Halbuki oyun esnasında baktığımız zaman rahatlıkla 30 FPS üstü farklı olduğunu gözlemledik. Orada GPU performansına bakıyoruz biz. Altta zaten bir okla işaretlemiş olurum ben videoyu editlerken. Görebildiğiniz gibi 178'e 218, yani ortalama 40 FPS averaj oranda bir fark mevcut. Fakat videonun başında dediğim gibi Black Ops 6 oyununda ne yazık ki çok fazla darboğaza uğradık. O yüzden söylediğim donanımlara yönelirseniz, bütçeniz de uygunsa sizler için çok daha iyi olur. Bir de Cyberpunk için aynı testi yaptım. Ki Cyberpunk'ta bu tür sorunlar yaşamadım. Hatta çok güzel bir FPS artışı elde ettim. Oyun yine görebileceğiniz gibi 2K çözünürlükteydi ve tamamıyla ultra ayarlardaydı. Fidelity FX Super Resolution yani FSR 4'ü aktif ettim. Kalite modunda açtım ve FSR Frame Generation'da açıktı. AMD Radeon yazılımı üzerinde direkt Hyper RX'i de açmanız yeterli olabiliyor. Görebildiğiniz gibi ham performansta 140 FPS civarında seyrederken FSR 4 ile beraber Cyberpunk 2077 280 FPS'leri rahatlıkla sundu. Ekran kartı 59-60 dereceleri geçmedi. %97-98 yüklerdeydi. Hatta 315 wattlık güç tüketimlerine de ulaştı. İşlemci tarafında ise kritik bir soğutma olmasına rağmen 80 dereceleri gördük. Gayet normal. Fakat sizler bu tür bir benchmark testi yapmış olduğunuz zaman fark ettiyseniz ben Radeon'un kendi göstergesini açtım. Çünkü oyun Radeon'un vermiş olduğu FPS'i algılayamıyor. MSI Afterburner yazılımında da aynı şekilde. Baktığınızda 126'ya 129 FPS, hiçbir fark yokmuş gibi. O yüzden Radeon ekran kartı kullanıyorsanız Cyberpunk 2077'deki neydi? FPS oranını baz almayın arkadaşlar. AMD'nin Radeon yazılımından kendi FPS göstergesini açın. Benden size bir tavsiye. İki tane de canlı online oyun testimiz var. Bir tanesi CS2, bir diğeri ise Valorant. Hatta bu sefer 2K çözünürlükte değil, sizler istiyorsunuz diye Full HD çözünürlükte test ettim. Bakalım orada nasıl değerler almışız, nasıl bir darboğaza uğramışız, hep beraber görelim.
Diğer iki oyunun kıyaslamasını gördünüz. Şimdi geldik CS2'ye. Ulan nasıl bir çapraz ateşin <laughs> altında kaldım ya. Daha el insaf bismillah be kardeşim. Full HD'ye düşürdüm ayarları sizler öyle istiyorsunuz diye. 2K'da test etmiyorum. Ama diyorum ya hani 2K'da da test etsem güçlü bir kart olduğu için FPS neredeyse aynı seviyede seyrediyor. Hop 2 kill aldım. 240 yer yer 300 size vuruyor. Yer yer düşüyor. Öldüm. Hani ekran kartı ve işlemciye çok yüke girmiyor. İşlemci serin. Hop 10-10 be. Allah Allah. Sonuçta neydi? Şurada görebildiğiniz gibi kule tipi bir hava soğutmamız var. Bitfenix'in uygun yollu. Tövbe ya Rabbim, bir rahat bırakın da kill alayım be. Vicdansızlar. Kafayı yiyeceğim. Hoppa. Bugün güzel oynuyorum biraz ha. Neyse CS'de bakın burada da mesela FPS drop oldu yani. Yani bunun sebebinin ben PCI Express veri yolundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ne demiştik? Anakart PCI Express Gen 5 desteğine sahip değil. Bence onun biraz etkisi var arkadaşlar. Neyse CS'yi ben burada kapatayım. Bir de Valorant'a girelim bakalım. Milletin arkasından Yusuf Yusuf ben gideyim abi şöyle. Valorant'a girdik gördüğünüz üzere. Ortalama 400 küsur FPS verebiliyor. Ekran kartı bu oyunda 51 derece %70 yüklerde. Ulan Q ne yaptım lan ben? Aa, aa. Tövbe tövbe. E diyor. E'ye basınca ne oluyor? Şurada biri vardı ama. Öldüm mü ölmedim mi bilmiyorum abi. Neyse değerleri görüyorsunuz. Ben zaten her türlü öleceğim. Allah'ın emri o. Aa! Herif oradaymış. Abi herifler cidden çok deli manyak oynuyor bu oyunu ya. Neyse dediğim gibi Valorant'ta ortalama 400 FPS alabiliyoruz arkadaşlar. Yani bir tur daha şöyle oynayayım görün. İşlemci deseniz 74-75 derece kule tipi hava soğutmayla şuradan gelirler mi? Yok, kimse yok. Bu sefer buraya gelmediler mi? Hayret. Yani Full HD'de bu arada. Yani 2K'ya alsam da emin olun arkadaşlar. Yani 400 FPS'i bu sistem, bu ekran kartı verir. Nerede millet yok. Şimdi de gelmemeleri tuttu yani ne hikmetse. Ulan inşallah ölmem. Dur bakayım şurada var mıdır? Arkasından mı arkasından. Neyse bu şekilde arkadaşlar Valorant'ı kapayacağım. Oyun değerlerini görmüş oldunuz sizler. Allah! Ölmeden kapatmayayım dedim <laughs> falan. Genel değerlendirmeye bir geçelim. Evet arkadaşlar, Asus'un Prime Radeon RX 9070 XT'li sistem rehber videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Canlı oyun testlerinde görmüş oldunuz. Özellikle Valorant demeyeyim de CS tarafında Full HD'de bir darboğaz da söz konusu. O yüzden düşük FPS'ler ve FPS droplar yaşayabildik. 2K'ya alsaydım emin olun daha yüksek FPS verirdi ama sizler Full HD'de test yapın diyorsunuz. Sonuçta Full HD yaptığımız zaman işlemci olan ihtiyaç da arttığından dolayı aradaki darboğaz biraz daha ortaya çıkabiliyor. Bu sebepten ötürü tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Anakart tarafında muhakkak PCI Express Gen 5 veri yoluna sahip B650 chipset ve üstü anakartlara yönelin. İşlemci tarafındaysa 9070 XT ekran kartı ile özellikle minimum 8 çekirdekli işlemci kullanın. Anlatacaklarım da bu kadar da. İtopya ile toplamış olduğumuz sistemde kule tipi Bitfenix'in hava soğutması vardı. İşlemciyi 75, yer yer 80 derecelerde çalıştırdı. Stok bir fanla kullanıyor olsaydık 95 dereceleri rahatlıkla görüyordu bu işlemci. Güzel, uygun yollu bir ürün olduğundan dolayı soğutma performansında iyi olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca Bitfenix'in bu kasasında dahili 750 wattlık bir güç kaynağı var. 80 Plus bronz sertifikalı. Bu donanımı da rahatlıkla besleyebiliyor. Ekran kartı 300-315 watt güç tüketiyor. 7600 işlemci 80 watt civarında. O yönden 750 watt'ta sıkıntı yok. Ama anakartı ve işlemciyi daha üst model olarak tercih ederseniz güç kaynağının da 850 watt olmasına özen gösterin diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Umarım video içeriğini ve bu rehberi beğenmişsinizdir diyorum. Abone olup bildirimleri açmanızı, yorum yapmanızı da rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.